Ukrayna'nın doğusunda yürürlüğe giren ateşkesin birinci gününde bazı bölgelerde birçok ihlal yaşandı. Almanya ve Fransa ise söz konusu ihlallere rağmen tarafların genel olarak ateşkese uyduğunu belirtti. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'nın Ukrayna kriziyle ilgili biriminin başında Türk diplomat Ertuğrul Apakan bulunuyor.
The mission calls on all parties to fully adhere to the ceasefire in all locations and to guarantee S N M access to enable it to fulfill its monitoring role in line with its mandate given by the fifty-seven participating states of the O S C E.
AGİT taraflara tüm bölgelerde ateşkese tamamen uymaları çağrısında bulunuyor. Taraflardan AGİT'e üye elli yedi ülke tarafından verilen gözlemci rolünü yerine getirebilmesi için Ukrayna Özel Gözlem Misyonu'nun bölgeye girişini sağlamalarını istiyoruz. Şiddetli çatışmalarda evleri yerle bir olan bölge sakinleri ise ateşkese dair umutlarını yitirmiş durumda.
Вот смотрите, вот, вот в потолке, видите?
Нет надежды.
Hayır, hiçbir umut yok.
Надежды никакой.
Son zamanlarda ateşkesi kaç kez denediklerini siz de gördünüz.
Ну, вы ж видели все, все это дело за все эти дни.
Birinci ateşkese uymadılar, ikinciye yine uymadılar, üçüncüye de uymadılar ve bu böyle gidiyor.
Сколько раз. Один раз не, не слушают, второй раз не слушают, третий раз не слушают и так далее.
Kiev yönetimine bağlı birlikler bu ihlallerden Rusya yanlısı ayrılıkçıları sorumlu tutarken ayrılıkçılar ilk ateşi ordu birliklerinin açtığını savundu.